Merhaba arkadaşlar. Bugün Lego Teknik'in dört kırk iki bin yüz üç modelini yapıyoruz. Bu arabanın kalite kontrolünü yapmak için önceden açmıştım ve kalitesine inanamaz, inanamazsınız yani. Aşırı kaliteli bir şey ve hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. İstiyorsanız başlayalım. Kullanım kılavuzunu alıp başlıyoruz. İlk olarak birinci paketi boşaltıyorum. Tabii tüm paketler boşaltılacak da. Ya Allah. Bir aksaklık oldu. Bunu da açıyorum. Vallahi biraz zor açılıyor. Ama olsun. Büyük işteyiz. Nasıl olsa. Zor tuttum. Şimdi kullanım kılavuzu şöyle bir şey işte. İlk olarak açıyoruz. İlk sayfasında bize diyor ki bir, iki, üç. Bir tane şöyle bir parça bulun diyor. Doğru mu? Doğru. Sonra iki tane şu üçlüden bulacağız. İki tane üç şeyli. Burada bir yerde olması lazım. Bir tane bu herhalde.
Bütün parçaları.
Evet arkadaşlar. Bayağı bir gelişme oldu. Biraz ilerlettik. Biraz değil de bayağı ilerlettik. Şu an ilerletmeye devam ediyoruz. Oturmuyor nasıl bir şeyse. Biraz zor oluyor ama yine de yapımı eğlenceli.
Evet, oturmuyor bakın. Allah, merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba.
Bu da şeydeki adam. Arkadaşlar buraya kadar yaptım ve bunları, bu parçaları taktım. Yani bir anda şu, şu kadar parça takırken bir anda böyle bir şeye döndü yani. Çok güzel oldu. Ben modeli beğendim. Siz beğendiyseniz yorumlara yazarsınız zaten. Diğer şeylere geçelim ve ön kaldırıldığında böyle gidiyor ve düzeliyor sonra. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün drag arabamızı tamamladık. Testlerini yapacağız. Görüntüsünü göstereceğiz. Bu arada bu drag arabası Lego Teknik'in en uygun setlerinden birisi. Almanızı tavsiye ediyorum. Çok kalitelidir. Ve hazırsanız teste başlayalım. üç, iki, bir ve bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. sıfır.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.